Gözden ırak olunca, gönülden de ırak olur sanıyorsun ya. Aslında öyle de oluyor. O çok eski bir sevdaydı. Bitti diyorsun. Bana yok arası hatırlanmıyor bile diyorsun. Unuttum sanıyorsun. Ama biri yanından geçerken onun gibi gidiyor Onun gibi bakıyor, onun gibi gülüyor. Bütün unuttuklarım boşa Bütün unuttuklarım boşa Seni tekrar yazabilecek kadar gücüm yok veda mı hoş geldin? Hiç sevmediğimi düşünürdün her zaman bu yüzden mi boş verdin? Çok kere düştüm kalkamadım sen yanımda olsan kosterdin. Sana verecek bir kalbim kalmadı üzgünüm ellerim boş geldi. Gittiğin o günde kalmışım hala sen dizlerimde dermandın. Sana geliyorum aç kalbini bana orada bir yer var mı? Herkes sağ çıkabilmiş bu bataklıktan geriye bir ben kaldım Bir tek seninle konuşamadım ama bütün kağıtlara dert yandım Aramızı ördüğümüz duvarlardan çiçekler açıyor görmen gerek Sana anlatacak çok şeyim var ama her şeyden önce dönmen gerek Dünya sandığın kadar masum değil masallarda adil kazanır Seni sensizken çok anlattım ama eğer bilirsem yazar yazarım Şu insanlar acıyorlar gibi bakıyorlar bana ben yıpranmışım Zarar vermişiz seni. Sen seni kendimden bile kıskanmışsın Yazdıklarım hiç geri getirmemiş Nefret etmişim ıslanmışım Manisal'in yağmurları yağıyor Yine kendi başıma ıslanmışım İçimde herkesten karanlığım uzaklaş Gökyüzü ekme siyahtan Fotoğraflarını yaptım dedim ama kendimi yakarım resmini yakmam çok sarhoştum yalan söyledim Belki de bunlar nefsi müdafam Gel yeniden başlayalım Defterler kapanmış eski bu dava biz o güzel günleri hiç yaşanmamış sayacaklar Yalandan bir bez parçasıyla açtıkları yaraları saracaklar Sevgiyi bir kaşıkla veriyorken kepçesiyle geri alacaklar Güzel seven bütün insanlar yine yanlış kalplere kanacaklar Yazdığın mektubu attım dedim Seninle bir daha olmaz dedim İçimde herkesten karanlığı uzaklaş hasret bunu atır dedim Açılmış beyaz sayfalar kadar temizsin üstünü kirletemedim Aynı filmi tekrar izlemeyecektim ve söz dinletemedim Benim hayallerim çok kırıldı gel Ömrümüzde yalan olsun Yeter ki ahirette karşım açık geçtiyse hakkı varam olsun Yıllar çok şey değiştirebilir, yazdıklarında silinebilirmiş Bazen kalmayı çok istesem bile yüzüne bakmadan gidilebilirmiş Altı yıl önce görebilsek keşke tam o günler usulü taktım seni aşk değil gurur yakarmış ne garip ben gururu yaktım İnan ki olma işi bile sorun değil ben seni sensizken sevdim Eskisinden daha hareketliyim ama mevzu sen olunca duruldum artık Sana gözyaşıyla gelenlerin et evet, bir tebessümle gider. Biz kalmadığını düşünürler Lakin bütün odalara inecekler Belki de son kez yapıyorum artık Sana bahsedemem yorulduğumdan Kalbimde bir şişlik varmış minik ellerinizle olduğunda Elin başın gözün üstündeyken nasıl oralardan düşebiliyorsun Seni kendinden daha çok seven bir kalbin var ama üzebiliyorsun İnsanlar bazen nefes alıp verirken bile ölebilirler yanıp yanıp kül olmuşum sen En azından gülebiliyorsun Tanrımdan tek 7 yedinci kez yazdırmasın artık bunu Eski onuru arayanlar varsa eğer yerimde bir yankım bulur Dün geceden çok sallanmışız o yüzden bakışlar baygın durur Sen sevgimizden harcarsın zaten ceplerinde kalsın フォロー